Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda kankamı Telegram'dan kışkırtacağım. Evet, en son neredeymiş? on dört on yedide son görülmesi olmuş. Evet. En son ikide bakmış. Kanka nasılsın dedim. Umarım görür arkadaşlar. Onların internetleri de biraz sıkıntılı bu arada. Şöyle bakalım. Şimdi iyiyim, sen nasılsın diyecek. Ben de iyiyim diyeyim. Seni çok özledim diyor. Şu an kıyamıyorum da. Çok sevimli. Ya kalp atıyor. Şu an durduk yere kavga çıkarttığımı düşünüyorum ayrıca. Sana söylemem gereken bir şey var dedim. Seni dinliyorum dedim. Ya ben şu huyundan vazgeç diyorum. Bıktım artık bana duygusal davranmandan. Davranmandan. Hem ben ne bileyim senden biraz soğumaya başladım. Soğumaya başladım. Başladım. Evet, hem ben ne bileyim senden soğumaya başladım. Ne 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 diyorsun sen dedi. Benim kalbimi kırıyorsun dedi. Ben de ne yapayım, hep içimde mi tutayım diyeyim. Tutayım. Sadece şundan vazgeç dedik ya. Kızgın bir işaret attım. Neredeymiş bizim kızgınımız? Evet. Ya arkadaşlar doğru, ben fazla böyle demem. Kankamla biz fazla kavga etmeyiz. Ya sus, konuşma. Bana şurada sulu gözlük yapma.
Sulu gözlük yazacağım. Özlük yazdım. Allah'ım ya. Ya sen, sen kimsin bana? Evet, ne diyor? Devamı ne? Nasıl? Sen bana ne cüretli böyle diyorsun? Cüretli. Böyle dersin. Asıl sen kimsin ya? Aslında bunların artık kısa kesmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, ne bileyim yani biraz acıdım kankama. Kankoşum. Kankoşum. Ben sana böyle yapar mıyım? Ya kanka ya ben zaten diyordum. Evet, devamını getiriyor. Kankişim, ay seni çok seviyorum kankam ya. Ben kankama ölsem de böyle yapmam. Canım benim. Şu an videodayız yazayım. Şu an videodayız. Canım kankam arkadaşlar dedi. Benim kanalıma ve kankamın kanalına abone olmayı unutmayın kesin. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Önceki videoma da bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.